Arkadaşlar selam. Dün Iceland'dan yattık. Kötü oldu. Benim için kötü oldu. Size de sundum, verdim. Ama yatırıyoruz işte, yapıyoruz. Teşvik de ettik. Hatalıyız diyeceğim de hata değil. Sonuçta futbol ve sonuç yazıyorum. Sonuç yazarken işler riskli, sakata binebiliyor. Olmaması lazım oluyor. Çok da yapacak bir şey yok. Bu anlamda özür diliyorum. Kusuruma bakmayın. Yapacak bir şey yok yani. Bugün yine 4 maç vereceğim. Kendim yine keza şu an yatırdım. Yatırdığım maçları vereceğim. 18 Azerbaycan Karabağ kazanır. 1.17 deplasmanda oynuyor. Çok iyi bir takım. Geçen de Kayrat'ı Avrupa'da yendiler. Bugün de bence rakip uygun kazanırlar. 21.45 maçı Fransa 2 Auxerre 1.66 oran 1 olur. Rakip müsait. Geçen hafta Auxerre yine yazmıştım. Deplasmandaydı. Ters bir iş yapmıştım. Onu tabi atmadım. Paylaşmamıştım. Rakip Bastia kötü durumda. Auxerre geçen haftanın 3 puanını kaybeden olarak 6 gollü tepki gösterip reaksiyon verecektir. Kazanır. İyi bir takım. Kadro kalitesi rakam bazında fazla zaten. Çıkar çıkmaz ama playoff oynayacak öyle bir takım. Kazanmasını bekliyorum. 1.66. 20.00 Varnamo takımı süper ne o? İsveç Süpertan arkadaşlar. Hata yapmayayım bir dakika ya. Özür, çok özür. Hoş, şöyle bir şey söyleyeyim. Bu maçın neden bu kadar oranı var anlamadım.
Sıkıntılı bir maç aslında. Ama istatistik direkt bir. Yazmayabilirsiniz. Farklı bir oyuna koyabilirsiniz. Çok kestiremiyorum ama bence net bir maç bu. Ben koydum, yazdım, yatırdım. Son maçım arkadaşlar, ligimiz Beşiktaş Cimbom Galatasaray maçı. Harbi zor maç. Galatasaray en son Avrupa'da iyi iş yaptı, kazandı. Çok da dengeli, güzel bir oyun çıkardı bence. Defansif anlamda iyiydi. Beşiktaş keza kaybetti, Avrupa'da geldi. Beşiktaş'ın çıkış gösterebileceği, Galatasaray'ın yine kazanabileceği 3 neticenin olduğu zor bir maç. Normalde bulaşılmaması lazım. Biliyorsunuz ki derbi. Zor maç. Goller oynanabilir. Ben Galatasaraylıyım. Ama Beşiktaş'ın kazanacağı görüşündeyim bugün. İki takım içinde hataya yer olmayan da bir maç. Zor maç. Bence oynanmamalı, skor oynanır. Maç sonucu oynanmaz. Gollere oynanır. İlk yarı oynanır. Gibi öyle zor bir maç. Görüşüm Beşiktaş. Hayırlısı olsun. Kestiremeyiz yani, hiçbirimiz kestiremeyiz. İlk yarı 0 da bitebilir. Emin olamıyorum. En azından şöyle bir şey var. Galatasaray bence Fatih Terim'le son kazandığı Rusya'daki maçı oynarsa eğer ters bir işe imza atar. Bence ters de değil. 3 netice bir maç zaten. 2 de olabilir. Ama bireysel biraz da hissi enteresandır. Beşiktaş'ın çok ciddi asılmak zorunda olduğu bir maç gibi geliyor bana ki öyle. Puanlar yakın, denk. Benim beklentim Beşiktaş galibiyeti, öyle de yazdım. Umuyorum öyle bitecek. Cimbom Galatasaraylı olarak tabii ki öyle bitmesini istemem ama bahisçiyiz, bahis oynuyoruz.
Gönlüm net söylüyorum yani Beşiktaş'tan yana bugün. Hayırlısı olsun. İki takım da iyi oynasın. Kaossuz, sıkıntısız bir maç olmasını temenni ediyorum. Bol şans arkadaşlar. Görüşmek üzere, saygılar.